Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Güzel oyuncu Ebru Şahin Instagram hesabında yeni paylaşım yaptı. Instagram'da birbirinden güzel fotolarını paylaştı. Onun bu paylaşımı takipçiler tarafından çok beğenildi. Bu paylaşıma bol yorum ve beğeni geldi. Umarım sizler de beğenirsiniz. Magazin haberleriyle yine sizlerle olacağım. Kanalımı takipte kalın. Şimdilik benden bu kadar. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.